Tamamı mı polietilen? Yani seramik bir şey kullanmıyorsunuz.
Bunu efendim biz DuPont'tan alıyoruz yani. Hatta Amerika'da da
Aldığı ürünler bunlar. 250 gram. Mesela burada yapacağız. Böyle mi?
Şunların da içine bu kumaşlar.
Nasıl?
Bilmiyorum işte.
Burada yapamaz. Hanımefendi yapar mı? Yapamaz mısın sen?
Hanımefendiye bir ama mesela 100 metreden G3 mermisine karşı korur. Ama 10 metreden korumaz.
Çok değerli emekçi kardeşlerimiz, saygıdeğer misafirler, saygıdeğer basın mensupları. Burada günde 120 bin metrekare kumaş dokunabiliyor. Gerçekten büyük bir rakam. İşletmenin tamamında 200 bin. Ciddi bir kapasiteyi tek seferde üstüne koymuşuz. Çok ciddi ihracat yapabilen, Türkiye'nin cari açığının azaltılmasına büyük katkısı olan bir firmamız. Tabii Kahramanmaraş'ımızda da ciddi bir istihdam oluşturuyor. Buradaki emekçi kardeşlerimizin evlerine ekmek götürülmesine vesile oluyor. Biz biliyorsunuz yeni ekonomi modelimizde yatırım, üretim, istihdam, ihracatla büyüyen bir Türkiye oluşturmaya çalışıyoruz. Son 3 yılda Türkiye'de yatırımların geldiği nokta, yatırım iştahının geldiği noktadan ziyadesiyle memnunuz. Her gün Maraş'tan bir firmamız yeni yatırımı için bizden teşvik belgesi alıyor. Buradaki OSB problemini hamdolsun çözdük. İnşallah burada yeni sanayi alanlarıyla birlikte Kahramanmaraş'ı sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da en önemli üretim üslerinden bir tanesi haline getireceğiz. Biraz önce Mado'ya uğradık, onların yeni tesisini gördük. Orada da etkilendim, burada da etkilendim. Evelallah Kahramanmaraşlı'nın elinden her iş geliyor. İnşallah daha nice yatırımlarla biz bu şehre, bu ülkeye hizmet etmelerini temenni ediyoruz. Bu düşüncelerle kurdelemizi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Ya Allah, Bismillah.